Termosifon. Her gün ortalama bir Amerikan ailesine üç yüz litre su sağlıyor. Günün yirmi dört saati sıcak su bulunabiliyor. Hem de ateş günde iki saatten az yanıyor. Termosifon mükemmel bir ısı iletkeni. yüz elli litre soğuk suyu sadece kırk dakikada ısıtıyor. Ama aynı zamanda da çok kötü bir ısı iletkeni. Çünkü içindeki suyu sıcak tutuyor ama ısıyı dışarıya vermiyor. Bölümlü yapısı sayesinde termosifon tek yönlü ısı transferinin ustası. Alevden suya ısı geçiyor ama sudan dışarıya geçmiyor. Hmm. Peki bu nasıl çalışır? Bu gazlı termosifonun ısı kaynağı içindeki alev. Isıyı düzgün dağıtabilmek için deponun altından tepesine bir baca uzanıyor. Soğuk su yukarıdan geliyor. Borudan aşağı iniyor. Isınıyor ve dışarı çıkıyor. Peki termosifon suyu ısıtırken iletken oluyor da ısıyı nasıl dışarı vermiyor? Bunu anlamak için tek bir seçeneğimiz var. O da parçalamak. Siz evde yapmayın. Biz sizin yerinize parçalarız. Termosifonun altı ve bacası metalden yapılmış. Bunun tabii ki bir sebebi var. Metaller ısıyı bir yerden diğerine çok iyi iletir. Çünkü onların serbest elektronları var. Yani bir atomdan diğerine hareket ederek ısı yayan küçük parçacıklar. Evet, alev havayı ısıtıyor. O da termosifonun altını ısıtıyor ve bacaya giriyor. Metalin iletkenlik özelliği sayesinde ısı suya geçebiliyor. Dahası da var. Bacadaki bir bölme havayı yavaşlatıyor. Zikzak yaparak geçmek zorunda kalıyor. Bu da daha çok zamanda daha fazla suyun ısınmasını sağlıyor. Isı iletimini maksimuma çıkaran akıllıca bir tasarım.
Ama eğer havadan suya ısı iletimi bu kadar iyi ise, sıcak sudan da termosifonun dışına ısı geçmesi gerekir. Bunu önlemek için termosifon aynı zamanda mükemmel bir yalıtkan. O da bu poliüretan köpük sayesinde. Metalin tam tersi. Isıyı geçirmek yerine hapsediyor. Nasıl mı? Köpük plastiğe sıkıştırılmış milyarlarca gaz kabarcığından oluşuyor. Gaz kabarcıkları ısıyı iletmez. Gaz molekülleri çok dağınıktır. Bu da ısının bir noktadan diğerine transferini oldukça zorlaştırır. Ayrıca kabarcıkların etrafını saran plastik de iyi bir etken değildir. Ünlü serbest elektronlardan onda bulunmaz. Isı hapsedilir ve deponun içinde kalır. Yalıtkanlık sayesinde depodaki su uzun süre sıcak kalır. Termosifonun gerçekten bölünmüş bir kişiliği var. Hiç şüphesiz o kusursuz bir iletken. Alevden çıkan ısıyı depodaki suya olabilecek en iyi şekilde taşıyor. Ama sıra ısıyı içeride tutmaya geldiğinde de kusursuz bir yalıtkan oluyor. İletkenlik ve yalıtkanlık. Termosifon ikisini bir arada yaparak her aileye her yıl dört tanker kadar su sağlayabiliyor. Ve ısıtıcısını sadece günde beş altı kez yirmi dakikalığına kullanıyor. Muhteşem alet. İletkenlik, yalıtkanlık, zıtlık mı? Hayır. Mükemmellik.